Evet değerli arkadaşlar. Ayvacık Kısacık köyünden herkese selamünaleyküm. Bu arkadaşımızı aylardır bekliyorduk. Bölgenin en büyük kırkıcısı. Evet, araya adam soktuk öyle getirdik arkadaşlar. Normalde herkese çalışmıyor. Fahri Bey. Telefonunu da alta yazacağım. Çanakkale bölgesi ulaşabilir. Öyle mi Fahri Usta?
Yazma, yazma.
Yazmayın mı? <laughs> Çanakkale bölgesi ulaşabilir mi?
Ulaşamaz.
Ulaşamaz mı? Bırakmak üzere. Son günlerdeki olaylardan dolayı bu da bırakmaya karar vermiş arkadaşlar. Bir kişi daha kaybediyoruz. Gözümüzü açalım. Gördüğünüz gibi koyunları kırpıyoruz. Geç oldu ama biraz. Durum böyle. Makineyi de gösterelim. Şimdi Fahri millet soracak bu nasıl makine diye.
Konuşmasını da biliyorsun Erhan Aga ha.
Oğlum daha çekiyoruz lan, doğru, karıştırma işi.
Aa.
Ama biz doğal olduğumuz için devam. Bu da bizim Mustafa Usta. Tüy toplayıcı oldu bugün.
Erhan Aga vallahi billahi muhabir gibi aynı.
<laughs> Evet arkadaşlar, görüşürüz.